Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın ölümüyle ilgili iddialar üzerine yürüttüğü soruşturma kapsamında 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın cenazesi 2 Ekim günü mezarından çıkartılmıştı. Adli Tıp Kurumu'na götürülen Özal'ın cenazesinden toksikolojik ve kimyasal incelemeler için örnekler alındı. İşlemleri tamamlanan Özal'ın cenazesi sabah saatlerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi. 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın cenazesi saat 9.40 sıralarında Adli Tıp Kurumu'ndan alınarak Mezarlıklar Müdürlüğü'ne ait cenaze arabasıyla Topkapı'daki anıt mezara götürüldü. Yol boyunca cenazeye polis araçları da eşlik etti. Anıt mezarda götürülen bayrağa sarılı tabut, tören mangasının omuzlarında kabre taşındı. Törene hükümet adına Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış katıldı. Merhum Cumhurbaşkanı'nın eşi Semra Özal ve oğlu Ahmet Özal da törene katıldı. Bu sırada Semra Özal'ın ağladığı görüldü. Burada basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Ahmet Özal, açılan mezarda saç telinden daha fazlasının bulunduğunu söyledi.
İlk
İstemediğimiz.
Efendim, mezar açıldığı dönemde aileden kimseyi burada göremedik.
bulgularla ilgili bir şey söylendi mi efendim size?
Neden acaba?
Çünkü mezarın açılmasını biz istemedik aile olarak. Ama bu adaletin kararıydı. Onun için açıldı. Devlet Denetleme Kurulu raporu üzerine açıldı. Savcının verdiği kararla.
Peki ilk bulgularla ilgili.
Efendim ilk bulgularla ilgili size bilgi verdiler mi?
Yok, daha bir şey gelmedi. Daha çok erken. Onun için çok erken.
Peki elinizdeki saç tellerini verecek misiniz?
Teşekkür ederim.
Bu anlamda bir görüşme oldu mu?
Saç tellerinden çok daha fazla dokular bulundu. Çünkü sadece kemik değil, biliyorsunuz. Gövdenin kendisi yapı olarak, hatta iç organlarla beraber. Yani 5 senedir çürümesi gereken şey 20 senedir hiçbir şekilde çürümemiş.
İnceleme sonuçlarının en az 2 ay sonra rapor halinde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına sunulması bekleniyor. Öte yandan İstanbul Müftüsü Rahmi Yaran, 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın toprağa verilişi sırasında dini vecibelerin yerine getirildiğini açıkladı.
Biz dini üzerimize düşeni yaptık. Siz bu törenin, organizasyonun yetkililerinden
Yok yok, hayır, yani dini törenin içeriğinde ne vardı? Yasin-i Şerif okundu.
Kur'an okundu ve dua edildi. Kur'an ve dua edildi. Bizim tarafımızdan yapılan o.